Ben bu karıyı kimin elinde olursa olsun alacağım. Böyle fırsat adamın eline bir sefer geçer.
İyi ama kardeşim, bu İstanbullu.
O İstanbulluysa ben de Adanalı Pire Nuri'yim. Gözünüz tutmuyorsa işte.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Whoa, god damn.
Ya! Ato! Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim baş.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkıldım.